Diyarbakır'da isteyene porsiyon, isteyene kilo işi yaprak et döner veren mekana geçiyoruz. Gel. Yaklaş. 1 gram kıyma bulamazsın. %100 yaprak et döner. Ustamız bize porsiyon yarım kilo, 1 kilo yapacak, gönderecek, detaylı masada gelsin. 120 gram yaprak et dönerimiz yancılarla birlikte 300 TL. 180 gram yaprak et döner yancılarla birlikte 400 TL. Yarım kilo netliği olan %100 yaprak et döner yancılarla birlikte 1100 TL. İster 2 kişi ister 3 kişi de yiyebilirsiniz. Ve baba geldi. Tam 1 kilo yancısıyla birlikte ister 4 kişi ister 6 kişi fark etmiyor. 2200 TL. Ekstra bir servis ücreti ödemiyorsunuz. Bu güncel fiyatlar üzerinde 15 gün boyunca hangi döner menüsünü seçersen seç, kasada %10 indirim sözü. Tüm dönerlerin yanında da bu şekilde sizlere bir pilav tabağı da geliyor. Önden zemini hazırlayalım. Gelip denedikten sonra gerçek yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bana afiyet olsun.